Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la heybete ve la azamete illa billahil aliyyil azim. Evet. Bak. Şöyle size çevreyi göstereyim. Çevre. Bak bu köpek. Köpek bana havlıyor. Bunlar kuzular, koyunlar. Ben yine böyle yol yürüyorum. Yine ıssız, yine bucaksız, yine yol yürüyorum. Benim işim, benim işim yol yürümek. İnsanlarla konuşmak, onlarla anlaşmak. Bak bir köpek daha çobanın yanında çoban kadın. Bunlar koyunlar. Bunlar koyundur. O da kadının yanında köpek. Bu da yol. Böyle yol yürüyorum. Allah Allah insanı koşmak için yaratmamış. Allah insanı yol yürümek için yaratmış. Yürümek için. Şimdi şekeri olan, tansiyonu olan bol bol yürüsün. Bak bunlar tavuklar. Ne güzel bir yer, bir köy. Şekeri olan, tansiyonu olan bol bol yürüsün. Yürümeyi hiç mi hiç ihmal etmesin. Yürüsün, yürüsün, yürüsün. Şimdi